Biliyorsunuz ki dün akşam saatlerinde bir haber yayınlandı ve bu haber memleketin yüreğini dağladı. Bir vahşete daha tanıklık ettik. Bir vahşeti daha görüntüler üzerinden gördük, izledik. Bir tane insan dışı varlığın da bu ülkede olduğunu ve canı istedi diye bir insan dışı bir varlığın adam öldürebilme hakkının sahip olduğunu gördük. Canım istedi, ben gidip adam öldüreceğim. Böyle bir hak var mı ya? Bir insan gelip canı istedi diye adam öldürebilir mi? Şimdi bu konuya da değineceğiz dostlar. Bu konuya da değineceğiz. Öncelikle bu kişinin, yani Başak Cengiz ablamızın, kardeşimizin, arkadaşımızın neden öldürüldüğünü veya bu işin bir kadın cinayeti dışında bir erkek cinayeti olabileceğini, bir çocuk cinayeti olabileceğini de görmemiz lazım. Yani burada Başak Cengiz dışında bir insan da ölebilirdi. Yaşlı birisi de ölebilirdi. Polis de ölebilirdi. Ya da siz, biz, Allah korusun çocuğumuz ya da bir başkası ya da bir başka tanıdığımız da ölebilirdi. Bu acıyı bizler de yaşayabilirdik ya da bizler de bu acıyı tadabilirdik dostlar. Şimdi öncelikle sokakta bile yürüyecek kadar güvenli olmadığımızı, sokakların güvensiz olduğunu, gündüz bile güvensiz olduğunu anlamış olduk bu olay tarzında. Peki neden bir tane adam canı istedi diye adam öldürebilme yetkisine sahip? Peki bu yetkiyi ona kim veriyor? Arkadaşlar, bu yetkiyi ona Türkiye'nin adalet sistemi veriyor. Yani Türkiye'nin adalet sistemi hafif olduğu için, Türkiye'de idam olmadığı için bu adam geliyor, istediği gibi istediği birisini öldürebiliyor. Canım istedi, birisini öldürmek istedim, ondan öldürdüm. Bir de soğukkanlı şekilde samuray kılıcını temizliyor, eve gidiyor, polislerin gelmesini bekliyor. Bir de bunu yetiştiren, bu katili yetiştiren şahıs, onun annesi olan şahıs gelip avukatın karşısına akli sorunu vardı, akli dengesi yerinde değildi, işte ilaçlarını kullanmayı reddetti gibisinden hakime e, ifadelerde bulunuyor. Tedavisi için işte süreç istiyorum diyor, tutuklanmasın diyor. Ya sen nasıl böyle bir savunma yapabilirsin? Sen nasıl bir katili savunabilirsin ya? İlla gelip senin oğlun oldu diye gelip başkasını öldürme hakkına sahip midir ya? Bir insan başkasını öldürme sahip midir? Sen nasıl avukatsın ya? Sen nasıl bu devletin ekmeğini yiyip, bu milletin ekmeğini yiyip gelip avukat olup böyle bir katili savunabiliyorsun ya? Yazıklar olsun. Vallahi da yazıklar olsun. Billahi da yazıklar olsun arkadaşım. Vallahi da yazıklar olsun diyorum ya. Bir tane katili savunuyorsun ve savunduğun katil senin öz oğlun ve sen bu katili savunma hakkına sahipsin. Gerçi burada sana suç atmamak lazım.
Burada anayasaya da, yani adalet sisteminin kötülüğüne de kötülemek lazım. Ondan sonra senin gelip avukat olmanı suçlamak ve senin gelip böyle bir katil yetiştirmeni, esasında bu cezayı senin çekmen gerekliydi. Bu cezanın sahibinin, gerçek sahibinin, yani bu katilin eserinin sen olduğunu kanıtlayıp bu cezayı çekenin sen olması lazım. Sen olması lazım avukat hanım. Senin olman lazım. Gelip bir eser, bir katil yetiştiriyorsun, akıl sağlığı yerinde değil diyorsun. Madem akıl sağlığı yerinde değil, o zaman hastaneye kapatırsın, tımarhaneye kapatırsın. Tımarhanede şifasını bulur. Zaten şifası, her şeyin şifası Allah'tır. Biz bunu söylüyoruz. Peygamber Efendimizin sözü değil midir arkadaşlar? Kadınlar Allah'ın bizlere emanetidir. Onlara sahip çıkın. Onların iffetlerine, namuslarına sahip çıkın. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa bize bunu buyurmadı mı? Buyurdu tabii, buyurdu. Peki burada olay kadın cinayeti dışında, ondan sonra kadın şiddeti dışında, kadın olayları dışında bir iş de var. Bir tane akıl sağlığı yerinde olmayan adamın dışarıda bulunması. Bu adamın tımarhaneye kapatılmaması. Bu adamın gelip istercesine adam öldürebilmesi ve bu bunun adam öldürebilme hakkını Türkiye'deki cezaların hafif olmasından alması. Kardeşim kusura bakmayın, Türkiye'deki cezalar hafif. Hangi partisi de gelse, şu partisi de gelse Türkiye'deki cezaları ağırlaştıramadı. Neden ağırlaştıramadı? Peki niye ağırlaştıramadı? İşte bunun sebebi de imandan dolayı arkadaşlar. Türkiye'deki anayasa İslam hukukuna göre olmadığı için hafif bir anayasa var. Gelip şunu yapalım bunu yapalım meselesi değil. Fransa'nın anayasasını alalım meselesi değil. Senin Türk olarak, Türk bir insan olarak, Türk devlet olarak kendi anayasanı, kendi töreni kurman gerek. Osmanlı böyle yaptı. Selçuklu böyle yaptı. Senin de cumhuriyetçi bir insan olarak, cumhuriyeti kuran bir insan olarak gelip Türkiye'deki anayasayı İslam'a göre yapman gerek. gerek. Çünkü en iyi anayasa kitabı, en adaletli anayasa kitabı İslam'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim de bize kime nasıl davranacağımızı, adam öldürmenin cezası, efendime söyleyeyim her türlü ceza, her türlü hukuksal şey zaten Kur'an-ı Kerim'in içinde geçmekte. Allah bize kitabında buyurmuş cezaları böyle belirleyin diye. Siz Allah'ın emirlerini alıp imanın esaslarına göre bir anayasa hazırlarsanız işte o zaman bu katiller sokakta gezemez. İşte o zaman insanlar canım istiyor diye adam öldüremez. İşte o zaman eli kanlı teröristler ortalıkta gezemez. İşte o zaman şehit ailesine küfür eden hainler ortalıkta gezemez. İşte o zaman arkadaşım, işte o zaman arkadaşım gelip de P K K'yı savunanlar ortalıkta böyle elini kolunu sallayarak gezemezler. Gezemezler. Biz anayasayı İslam'a göre, imana göre, iman esaslarına göre ayarlayacağız ki bizim anayasamız sert olsun.
Bizim anayasamız sert olsun ki isteyen kafasına göre adam öldüremesin arkadaşım. Sen adam öldürene müebbet hapis veriyorsan ne nafile. O adam bizden, senden, benden daha iyi hayat yaşıyor. Cezasını çekmek bir odaya hapsetmek midir? Cezasını çekmek bir insanı bir odaya tıkmak mıdır? Bu mudur ceza? Bu mudur adalet? Ya lütfen hükümetteki insanlar, Sayın Cumhurbaşkanım ya da Sayın Bakanım, Sayın Bakan, Adalet Bakanımız, şu anayasayı artık değiştirin. Adalet anayasasını İslam'a göre yapın. İslam'a göre yapın ki bu insanlar gelip seni, beni, senin çocuğunu, başkasının çocuğunu ya da bir başkasını öldürmesin. Kadına şiddet olayları azalsın. Peygamber Efendimiz demiyor mu bize? Kadın Allah'ın size emanetidir. Onlara sahip çıkın. Kadınlara şiddet uygulamayın. Kadınlar ve siz Allah katında eşitsiniz demiyor mu? Yani kadın şiddeti ya da kadına şiddet olayından bakarsak da Peygamber Efendimizin hadislerine bakabiliriz arkadaşlar. Kadınlar Allah'ın bize emanetidir. Biz onlara sahip çıkmalıyız. Biz onları böyle hunharca öldürmemeliyiz. Biz onlara sahip çıkmalıyız arkadaşlar. Sahip çıkmalıyız arkadaşlar. Bu iş kadın erkek dışında da yani bir başkasına da yapılabilir. Bu iş insanlık meselesi. İnsanlık dışı bir olay. Vahşice bir olay. Yani ne demek istesem, yani ölen kişi geri gelmeyecek ama yani en azından ülkenin anayasasını söyleyerek belki bu videoyu izleyen yetkililer bu videoyu izlerler de ülkenin anayasasını sertleştirirler ve belki de başka Başaklar ölmez. Belki de başka insanlar ölmez. Belki de başka Yasin Börüler ya da başka insanlar ölmez arkadaşlar. Yani buna benzer bir sürü katliam oldu. P K K'lı tarafından öldürüleni oldu. Başka insanlar tarafından öldürüleni oldu. Efendime söyleyeyim Fırat Yılmazlar, Yasin Börüler, Özgecanlar, ondan sonracığıma Başak Cengizler, yani bir sürü insanlar öldü. Yani ülkenin anayasası, anayasası arkadaşlar sıkılaşsın, sertleşsin. Ülkenin adalet sistemi Kur'an esaslarına, İslam esaslarına göre yapılsın ki başka Başaklar ölmesin, başka insanlar ölmesin, başka masum canlar bitmesin dostlar, bitmesin. Evet kardeşim, bu videoyu izleyen sen kardeş, sen kardeş, elini vicdanına koy ve beni dinle. Lütfen kardeş, haykır, İslam'a göre anayasa istiyoruz diye. Oy verdiğiniz insanlara söyleyin, İslam'a göre anayasa istiyoruz diye. Bu yüzden milletin liderinden ricada bulunun. Cumhurbaşkanımızdan ricada bulunun ve ülkenin anayasası İslam'a göre yapılsın arkadaşlar. İslam'a göre yapılsın. Üstelik bu kişiyi savunan vahşi, yani bu vahşetin eseri olan avukata gelecek olursak, aklı sağlığı yerinde değildir falan diyor. Ya arkadaşım, bu eseri senin yetiştirmeye hakkın var mıydı?
Bu eseri senin akıl sağlığı yerinde değilse, akıl sağlığı yerinde olmayan bir eseri senin sokağa salmaya hakkın var mıydı? Gelip bu insanın eline senin samuray kılıcı almana hakkın var mıydı? Sen nasıl bir avukatsın? Senin oğluna aynısı yapılsa gelip kıyameti koparırsın. Sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir insansın? Madem akıl sağlığı yerinde değil, götür o zaman akıl hastanesine kardeşim. Götür o zaman. Neyse, biraz fazla sinirlendik, kusura bakmayın. Ama biz İslam esaslarına, iman esaslarına geri dönelim ki başka Özgecanlar, başka Fırat Yılmazlar, Yasin Börüler ya da Başak, Başak Cengizler ölmesin arkadaşlar. Başak Cengizler ölmesin. Yüreklerde yaşasın, ölmesinler. Ülkemizin anayasası iman esaslarına göre olsun ki Başak Cengizler bir daha ölmesin. Senin benim çocuğum bir daha şiddet görmesin. Senin benim oğlum bir eli kanlı P K K'lısı tarafından öldürülmesin. Ya da bir eli kanlı insan dışı varlık tarafından işte erkeklikten nasibini almam, yani insan dışı varlık, işte erkek olmayan insan dışı bir canavar tarafından senin benim oğlum öldürülmesin. Öldürülmesin ki iman esaslarına göre anayasa yapılsın. Lütfen arkadaşım bu videoyu beğen, kanalımıza abone ol, bizlere destek ol ve bizlere katılın ve bizim sesimizi duyurmama yardımcı olun arkadaşlar. Yardımcı olun. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.